Muhakemat.
Hı.
Şimdi söyle ki Üstad Hazretleri, şuradan okuyayım, sayfa 68. Ama Yecüc Mecüc bazı müfessir Veledi Yafes'ten iki kabile ve bazı diğer Moğol ve Mançur ve bazı dahi akvam-ı Şarkiye-i Şimali ve bazı dahi Beni Adem'den bir cemiyeti azime, dünya ve medeniyeti hercümerç eden bir taife ve bazı dahi mahluk-i ilahiden yerin zahrında veyahut batnında ademi veya gayri ademi bir mahluktur ki kıyamete böyle nevi beşerin hercümercüne sebep olacaktır. Şimdi o tefsir sahipleri, diğer alimler, ulemalar nasıl mana vermişler onları söyledi. Şimdi kendisi burayı toparlıyor abi.
Hı.
Diyor ki noktayı kat'iye ve ciheti ittifakı budur ki. Yani o kadar rivayetin, şeylerin, Kur'an'daki, tarihteki o ulema, alimlerin hepsini toparladı. Yecüc ve Mecüc ehli garet ve fesat ve ehli hadaret ve medeniyete eceli ceza hükmünde iki taife-i mahlukattır.
Hı. Hı.
Şimdi ehli garet ve fesat ne demek abi? Birisi bozgunculuk, birisi de abi fesat çıkarmak. Yani tahrip. Lügat manası ehli garet ve fesat. Yecüc ve Mecüc'ün abi.
İçeriği.
İçeriği yani.
Lügat manası, evet bu.
Bozgunculuk, bir de fesat yapmak abi.
Bozgunculuk, fesat.
Lügat manası. Şimdi bunu bu külle...
Bozgunculuk eylemdir.
Evet abi.
Fesat ise düşüncelerde ve kalplerde.
Aynen abi. Birisi şimdi geleceğiz oraya. Birisi enfüse bakacak, birisi afaka bakacak. Yani biri maddeye bakacak, biri manaya bakacak. Peki nerede gözükecek bunlar? Ehli medeni ve medeniyetin içinde gözükecek abi.
Yani toplumsal bir faaliyette olacak.
Yani tek başına Yecüc Mecüc olmaz yani.
Olmaz.
Medeniyetin içinde gözükecek diyor.
Cemiyet sosyal bir faaliyetin içindeki faaliyettir.
Evet.
Yani şahsi manevisi olacak değil mi?
Olacak. Eylemcileri de olacak kendileri.
Şimdi dedik abi, lügatını öğrendik. Yecüc Mecüc namı verilen Mançur ve Moğol kabileleri eski zamanda Çin-i Maçin'den bir kısım başka kabileleri beraber alarak kaç defa Asya ve Avrupa'yı hercümerç ettikleri gibi gelecek zamanlarda dahi dünyayı zir zeber edeceklerine işaret ve kinayedir. Yani ne demek Yecüc Mecüc? Nasıl ki tarihte Mançur ve Moğol içtimai hayatı fesada vermişler değil mi abi? Mesela Cengiz ve Hülagü fitnesi olmuş. Değil mi? Bütün İslami kitapları yakmışlar, yıkmışlar, insanları öldürmüşler. Aynı zamanda işaret ve kinayedir ki diyor, gelecek zamanda da böyle dünyayı zir zeber edeceklerine işaret ve kinayedir. Hatta şimdi de komünistlik içindeki anarşistin ehemmiyetli efradı onlardandır diyor.
Yani o zamanki Üstad Hazretleri'nin zamandaki komünistliğin o azgın zamandaki abi insanların Yecüc ve Mecüc olduğunu söylüyor Üstad Hazretleri.
Anarşist o komünistlerin onun içindeki komünist düşüncesi.
Evet abi. Şurada şimdi bir atıfımız var abi burayla ilgili. Emirdağ var mı orada? Emirdağ. Ha, burada varmış, tamam. Şimdi abi şurayı Üstad Hazretleri bu Yecüc Mecüc dedi ya abi.
Hı hı.
Bunları anarşistliğin efradı olarak söyledi. Bu sayfa 129'da. Bakayım abi ben atıfıma da.
149 olabilir.
159 abi.
Öyle mi?
159'muş ha.
Kaç?
159 ha. 159 abi, Emirdağ 2.
Hı.
Şimdi Yecüc Mecüc'ü nasıl görebiliriz biz abi? Ahir zamanda gelecek Yecüc ve Mecüc'ün komitesi anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor abi. Yani Yecüc Mecüc nedir abi? Anarşi çıkaran. Anarşi nedir? Abi anarşi kural kaide tanımayan, başı bozukluk, mukaddesatı çiğneyen, mukaddese ehemmiyet vermeyen, hükümete saldıran abi. 5-6 tane böyle lügat manası var anarşinin. Mesela sayfa abi ben orayı not aldım, orayı okuyayım. Şualar 516.
Oradan oku bakayım.
Okuyayım yerinden. Anarşi işini tarif ediyor abi.
Anarşi.
Şimdi dedi ki Emirdağ 2 159. Yecüc Mecüc anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor. Anarşi demek lügat manasıyla kaidesizlik, başıbozukluk, kural tanımayan, mukaddesatı çiğneyen, hükümete saldıran abi. Bu gibi manalara geliyor lügatta. Şimdi sayfa 516'da Üstad Hazretleri şöyle söylüyor. Başka bir anarşi tabiri abi.
Hı. Nerede diyor?
516 şu alar.
Şualar tamam.
Bir Müslüman şimdiye kadar hakiki Yahudi ve Nasrani olmaz. Belki dinsiz olur. Bütün bütün bozulur. Öyle de bir Müslüman Bolşevik olamaz, belki anarşist olur. Daha istibdat-ı mutlaktan başka idare edilmez diyor.
Tamam.
Yani anarşi nasıl olacak? Bir diyor Müslüman, Hristiyan, Yahudi de olamaz diyor. Abi ne olur? Bolşevik de olamaz. Ne olur diyor? Anarşist olur. Yani kural tanımaz, kaide tanımaz. Niye? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan diğer peygamberleri nasıl tanıyacak? Kalbinde değil mi? Hürmet ve merhametle ilgili bir vasıf nasıl bulacak? Bir nur bulamaz diyor abi. Bu sefer anarşist oluyor. Yani artık kural tanımaz, kaide tanımaz, mukaddesat tanımaz. Böyle birine dönüşüyor. Üstad Hazretleri de bunun da Yecüc Mecüc olduğuna Kur'an işaret ediyor diyor.
Emirdağ 159'daki.
159'da abi.
Hı.